Lezzetli vanilya kokulu kremasıyla, içerisinde mevsimin en güzel meyvesi olan çilekle ve milföyün çıtırlığıyla beraber bugün size şahane bir milföy pasta yapacağız. Bütün detayları, bütün püf noktalarını vereceğim. İşe öncelikle çok pratik olan kremasını yaparak başlayacağız. Burada 1 litre Sütaş sütüm var. Yarım litre süte ihtiyacım var. 2,5 su bardağı gibi düşünebilirsiniz. Sütün bir kısmını hemen şekerle beraber ısıtacağım. Şöyle dikkatlice dökelim. Çok azını unun ve nişastamı eritmek için bırakıyorum. Yaklaşık bir su bardağı kadar şeker ekliyorum içerisine. Kremadaki şeker miktarı birazcık fazla ama sonrasında krema ile birleştirirken şeker kullanmayacağız. Hepsi dengelenecek. Bunlar hafiften ısınsınlar. Öncelikle sütün içerisinde yaklaşık 2 silme yemek kaşığı kadar 25 gram nişastamız var. Aynı miktarda da unumuz var. Onları eritelim. Bu işlem kremamızın topaklanmaması için çok önemli. Bir tane yumurta sarısı var, onu da ekliyorum. Ve son olarak da bir paket vanilim var. Kremamızın temeli hazır. Sütümüz hafiften ısınsın. Öncelikle birbirinin sıcaklığını dengeleyeceğiz. Sonrasında koyulaşana kadar pişireceğiz ve soğutacağız. Karışımımız hazır. Sütümüzden birazcık ılınması için içerisine alıyoruz. Ara ara karıştıralım. Bu işlem kremanın topaklanmaması için çok önemli. Artık ısındı. Şimdi tamamını buraya dökebiliriz. Evet, kremamız hazır. Şimdi bunun üzerine hemen bir streç koyup soğumaya bırakacağız. Gördüğünüz gibi streci doğruca üzerine değdirerek yapıyorum ki böylelikle üzeri kabuk tutmayacak. Sonrasında kremayla beraber çırptığımızda içerisinde sert parçalar oluşmayacak. Bu aşama çok önemli. İyice bastırın. Evet, şimdi artık bunu soğumaya bırakabiliriz. Kremamızı kaldırdık, güzelce soğumaya bıraktık. Şimdi artık milföylerimizi hazırlayabiliriz. Önümüze bir tane yağlı kağıt alalım. Milföyleri birazcık oda sıcaklığına getirelim. Ama çok da fazla kendilerini bırakmalarına izin vermeyin. Dizerken zorlayabilir sizi. Şöyle güzelce birbirlerine, üzerlerine değecek şekilde ama çok böyle üstte değil de uçlarından değecek şekilde, çok da kalın olsun istemiyorum. Hafiften şöyle bastırarak birleştiriyoruz. Aralarında fazla kabarmaya yer bırakmayalım ki hepsi eşit seviyede kabarsınlar. Biri daha büyük, biri daha küçük olmasın. Koparlarsa dert etmeyeceğiz. Alt kısmı için de yan koyacağız birer sıra. Toplamda 6 tane uzun milföy, yani ufak kareyle düşürürseniz de 12 tane ufak kare işimizi görecektir. Şu ortadaki birleşme noktaları da birbirine denk geldi. Çatalla da birkaç delik açalım.
Yine fazla kabarmayı engellemek için yapıyoruz bunları. Şimdi bu aşama önemli. Pudra şekerimiz var. Bir tane süzgeç yardımıyla her yerine güzelce pudra şekeri serpiyoruz. Bu bize iyi bir kızarıklık verecek hem de lezzet verecek. Son olarak üzerine bir tane daha yağlı kağıt örtüyoruz. Hafiften bastıralım. Biraz daha inceltirsek kıvamı daha da iyi olacaktır. Bir merdane ya da oklava yardımıyla hafifçe bastırarak, ama çok fazla değil, iyice inceltmiyoruz. Çünkü o dokuya da ihtiyacımız var. Hafiften birleştirelim. Fırın tepsimizi alalım. Şöyle kaydırabilirsiniz doğruca içine. Tam ortaya doğru yerleştirin. Kenarlarda biraz payımız var zaten. Üzerine bir tepsi daha koyacağız. Böylelikle yine eşit kabaracaklar. Ve şimdi bunları doğruca 200 derecelik fırına atacağız. Fırınınızın tabanına ya da üstüne girebiliyor genelde iki tepsi birden. Ona öncesinde bir ölçün bakın nereye girebiliyor diye. Benimkinin üst kısmına girebiliyor. Üste koyacağım. Sonrasında hafiften rengi dönünce üstteki tepsiyi çıkartacağız. Üzerinde renk alana kadar pişireceğiz. Aşağı yukarı 15-20 dakika sonra milföylerimiz hazır. Üstteki tepsiyi açmadan önce şöyle hafiften bastıralım ki içerisinde birikmiş olan hava kabarcığı varsa onlar da çıksınlar. Buradaki amacımız tüm 6 tane milföyümüzün de eşit şekilde pişmesi, aynı oranda kabarmış olması. Şimdi açalım, bir de rengine bakalım. Çok az daha nem var içerisinde. Bir 5 dakika daha tutacağım. Şu son ortalarda kızarsın. Sonrasında bunlar hazır. Üzerleri de kızardı. Yaklaşık 3-4 dakika, 5 dakika olmadı bile. Rengi gördük mü işimiz tamamdır. Fırından çıkınca sıcağı sıcağına bir parça daha pudra şekeri dökelim. Az önceki yağlı kağıdı atmayın. Üzerine bastırıp tekrar hafiften böyle nazikçe kaldıysa son bir havasını da alalım. İyice katmanları birleştirelim ve oda sıcaklığında soğumaya bırakacağız. Zaten kremamız da daha soğuyor. Aşağı yukarı hepsi aynı zamanlarda soğumuş olacaklar. Pastacı kreması buzdolabında aşağı yukarı 1 saat kadar dinlendi. İyice soğudu. Böyle dokunduğunuz zaman soğukluğunu hissetmeniz gerekiyor. Şimdi onu hafifletecek, köpürtecek, kıvamını güzelleştirecek 2 paket kadar Sütaş kremaya ihtiyacım var. Kremamızı çırpma teli yardımıyla iyice kabarana kadar çırpacağız. Tabii ki bu aşama dilerseniz sizler mikserde kullanabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi kremamız 3-4 katına kadar kolayca çıktı. Tüm amacımız kremayı köpürtmek, sertleşmesini vesairesini hiç beklemeyeceğiz. Az önce yaptığımız kremadan hemen içerisine azar azar soğuduktan sonra tabii ki ikişer yemek kaşığı şeklinde ufak ufak ekleyerek kremamızı birleştireceğiz. Bütün kremamız bu kadardı. Gördüğünüz gibi gayet basit, gayet pratik oldu. Şimdi bunu buzdolabına kaldıracağız. Bunlar beklerken de biz de çileklerimizle milföylerimizi hazırlayalım. Şimdi milföylerimizi dilimleyebiliriz. Bunları ben dilim dilim koyacağım. Donduktan sonra kesmesi çok daha kolay olacak. Eğer ki tek parça halinde koyarsak keserken krema ve milföyler birbirine karışıyor. O yüzden bu daha rahat olacak. Ha, kenarları ne yapacağız diye sorarsanız o da sonunda sürpriz. Kenarlarını aldık. Şimdi benzer dilimler olsunlar diye şöyle eşitleyelim. Sizler böyle büyük de bırakabilirsiniz dilerseniz ama birazcık büyük ve yoğun bir tatlı olacağı için bence ufak porsiyonlar daha keyifli olacaktır. Şimdi sıra geldi dizmeye. Benim burada kare seramik bir tane kabım var. Kare olmasına gerek yok. Elinizde nasıl kalıplar varsa onları kullanabilirsiniz. Az önce kullandığımız yağlı kağıttan bir parça kestim, tabanına yerleştirdim. Öncesinde kremamızı koyuyoruz. Çileklerin de yarısını güzelce her yere eşit şekilde dağıtalım. Bu aşamada milföylerimizin dilimlerini belirlemek önemli. Ama yerleri biraz kaymış, kaymamış çok önemli değil. Çünkü sonrasında soğuduktan sonra krema onları çekeceği için istediğiniz yerden de kesebilirsiniz. Keserken dağılmaması için bir önlem sadece bu. Şimdi de milföylerimizi yerleştireceğiz ama çok fazla bastırmayalım. Hafiften yerlerine oluşturalım. Dilimlerinizin nereye gelmesini istiyorsanız tam olarak oraya yerleştirin. Birbirlerine birazcık yakın olsunlar. Gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Üzerine de milföylerimizi yerleştirdik. Üzerini streçle kapatıp öncesinde 2 saat kadar derin dondurucuda bekleteceğiz. Ondan sonra dilimleyeceğiz. Buzdolabında bekletip servis yapacağız. Bu kadar basit. Tatlımız hazır. Şöyle bir ufak bıçak yardımıyla herhangi bir yeri yapışmasın diye kenarlardan geçelim. Daha büyük bir tabağı üzerine kapatalım ve ters çevirelim.
Gördüğünüz gibi pastamız hazır. Nazikçe şuradan çıkartayım ben. Oh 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 oh. İnanılmaz güzel değil mi ya? Kalan parçalarımızı da elimle ufaladım. Onları da şöyle güzelce üzerine serpelim. Boşluk kalmayacak şekilde serpmeye özen gösterin. Ve şimdi artık pastamızı dilimleyebiliriz. Şöyle ortası zaten ayrılacaktır. Gördüğünüz gibi üzerinde bu kalmış olan milföylerimizi de onları ufaktan ufalayıp üzerine serptik. Daha da fazla kaldıysa onları bir buzdolabı poşetine koyup buzdolabınızda saklayabilirsiniz. Muhallebilerin üzerine de serpebilirsiniz. Derin dondurucuda benim pastam 2 saat kadar bekledi. Orta kısmı hala biraz akışkan, kenarları böyle dondurma gibiydi ama böyle kalıp gibi kesilsin istiyorsanız bence 1 saat kadar daha beklese daha da güzel olacaktır. Servis ederken üzerine bir parça çilek, birazcık daha pudra şekeriyle beraber kıvamı, tadı muazzam. Görüntüsünün aksine çok daha hafif bir pasta. Kesinlikle iftardan sonra sizi yormayacaktır. Bu tarifi beğeneceğinize inanıyorum. Ama beğenenler beğenmeyi, hala abone olmayanlar da abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bay bay.